Bilmiyorum, şu an sadece cesedimi görebiliyorum Giray.
Dursana İban.
Aa sıkıyor.
Aha şimdi sıktım belanıza.
Kime sıkıyor? Kime sıkıyor onlar?
Aa bana.
Aa, araba dolu mu?
Hasarlı engine'i gitmiş.
Aa. Dikkat et, içeride öldürür seni ama.
Geldik 400 metredeyiz.
Biliyorum.
400 metredeyiz.
Siz bir süpres yapın da Giray insin adamları vursun. Çabuk süpres yapın bu tarafa doğru. Süpres yapın. Giray in vur artık.
Sık sık.
<laughs> Abi ağzıma sıçacaklar. Çabuk şunları ateş açın.
Oğlum hadi lan. Hepsi sana mı sıkıyor Giray bunlar?
Evet. Abi inip inip biniyorum, vuramıyorlar.
Abi ha gayret ya.
Hunter'ın burnu civarında var.
İbrahim ya. Lan dikkat et dikkat et sağına doğru.
Geliyor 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 yanında.
Çok güzel çok.
Vurdum. Vurdum. Burnunda şey Navit. Tam burnunda Hunter'ın, yukarı doğru.
Giray arka koltuğa otur. Arka.
Dur dur dur. Geçtim, arkasına geçtim.
Hop adam.
Ben.
Lan hadi lan hadi.
Tamam öldü öldü öldü.
Çok güzel. Gel kaldı.
Başka adam var.
Daha da mı var?
Yok yok. Neler sıkıyormuş ya?
Emin misiniz?
Adam evet. Bir tane vurdum hadi herife. Sekti ona sistem vurdum kanka.
Harika surprise oldu yalnız var ya.
Of.
Surprise motherfucker.
3000'de para var.
O hopaya dokunmayın.
Orospu çocukları.
Hopanın üstündekiler benim ha.
Tamam abi, bir dakika şimdi şey.
Fikret abi para buldum 4700.
Abi bekleyin.
Tamam.
Etrafı kollayın. Hunter'ı tamir ediyorum.
Gelmeyin.
Yok ben sonra.
Guys, I need backup.
Gitti la o.
Geliyoruz desenize.
Ha öldü.
Yeah, dead.
We are coming. We are coming.
Fucking kill Hades. Fucking kill that cunt. He's on his own.
We are coming. We are coming. We are coming. Wait, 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 wait.
Vurdu herhalde birini.
Yok, kimseyi vurmadı ya.
Vurdu vurdu. Aa şey öldü.
Adam öldü.
Yok ben vurdu diye gördüm.
I also need food as well.
Ben diyorum niye sövüyorum burada?
Quickly, because he's looting our bodies. He's looting us all and he's getting off. Little fucker, you're gonna get your fucking cock stuff through your asshole.
Cesedimdeymiş.
1.5 kilometers.
1.5.
We are coming. We are coming.
Two. It's only two. If you all come.
Motoru kestim.
We're getting off now, it doesn't matter. I might as well revive. They stole all my shit.
400 metredeyiz. Yavaşla artık.
Vücudumuzda biri var ha.
Sizin mi?
Evet.
Geliyorum, bekle.
Abi ben soldan açılıyorum. Bizim Vision tarafına doğru. Sen de sağdan doğru şey yap.
Adam aldı 10.000 doları. Aldı. 10.000 doları mı aldı?
Bizim cesetleri görüyorum da.
Heli'yi mi salmış diyor lan?
Görüyorum adamı.
Net atışın varsa vur.
Yeah, yeah.
İki kişi, birini indirdim, iki kişi.
İnmedi, inmedi kimse.
İnmedi kimse.
Yere yattı o zaman.
Aa açıldı şeye. Elinin yola tarafına doğru. Heliden yola doğru.
Please fucking kill them.
Heliyle yol arasında bir yerde. Bir ağacın içine girdi herif.
I want my uniform back.
Görüyorum, yerde yatıyor.
İki olduğuna emin misin?
Bak sıkıyorum.
İyi gitti mi GL?
Tam o çalıların orada Giray.
Ben daha
Sürünüyordu yerde.
sürünüyorsa GL pek işlemez.
Susturucuyla kim sıkıyor lan?
Susturucu yok bizde ya.
Aynen.
O adam sıkıyordur. Sen mi attın? İleride, daha ilerideki çalılıkta abi. Dikkat et yalnız, herif otun içinde Giray. Gösterme kendini.
Öyle rastgele atacağım tarafa doğru. Ya of, bütün çok bug'lı ya bu silah. GL şeyini dürbün kapatıyor. Yok, şimdi
Aşağı doğru kaydı o ipne oradan ya. Dur bakayım.
Ben geliyorum.
biraz daha yaklaştım.
They're just firing random shots, random grenades into our body area, where our bodies are.
Ne diyor? Badimde mi diyor? Bir şey mi diyor?
Yok.
I don't know where they are.
O mu attı el bombasını, sen mi attın?
Ben. Heh oldu sonunda da.
Bu değil.
Bu değil, bu değil.
Hades.
One more, one more, one more.
Yeah, one more. Kill the other guy. The other guy stole my stuff. The other guy he's got to kill killed me and stole my stuff.
Bu herifi öldürdüm de nerede öldürdüm?
Otların içinde.
Çok güzel.
Burada burada burada.
Ha. Gitti piç.
Thank you.
Parasına bak hemen, parasına bak.
Mark his body, please. Mark his body.
I am coming, I am coming, I am
Go on.
60 dolar var.
coming.
Ha 13 bin.
Paralarım olmuş.
Önce paraları topla Giray.
Can you mark that guy's body, please? Angry Bird. Mark Hades' body, because he's got my gear. And all my money.
Bizi kaldırsanız oğlum.
Bir sağlam hareket edelim de hani bir tane varsa şimdi Hikmet abi vurursa.
Helikopterin dibinde miydi o Giray?
Haha şeyde cesetler yani ceset zannettim bakmadım son anda o beni gördü de döndü öyle vurdum. Ağzına GL soktum adama isabet etti ölmedi. Çok enteresan.
Paralarımızı aldınız mı?
Hey, Angry Bird.
Aldım aldım.
Angry Bird, where did Hades die? Can you mark his position, please?
Yes here, yes here, yes here.
Yes here.
Berkan'ı kaldırıyorum.
Tamam. Şuna ben cesedini göstereyim.
Angry Bird. Bu İngilizlerin şeyi hoşuma gidiyor ya, aksanı. Pek kibar konuşuyorlar.
Watch out, because they might be coming
Eli sesi.
Eli biz düşman elisi ha.
back. They might be coming back.
İsmail'i kaldıracağım.
Bu otelisi de olabilir.
Bot ya.
Can't see anything. Can you direct?
Aa, bizim adam öldü. Mal.
Geçen hediye.
Aa, sen de koydun.
Ben koydum.
Nereye düşüyor? Uzağa mı?
Gibi. Yolumuzun üstü ya. Aa yok direkt yakına düştü.
Paracıklarım nerede?
Gel vereyim.
Kalsın ya.
Yok ben de durmasın sen de dursun. Ben dalıyorum heriflerin üstü arkandayım. Gel öbür tarafına geç. Hey.
Allah'ım Berkan ya, düştüğü yere.
Geldim geldim.
Şuradan bot helisine gidiyorum.
Ben de geliyorum.
Bana ateş var yakın.
Abi solumuzda.
Şehrin içinde.